Evet, üzerinden 2 amper akım geçen 0,5 metre uzunluğundaki iletken tel parçasındaki manyetik alan şiddeti 10 Tesla olan manyetik alanın içerisinde 53 derecelik açı yapacak şekilde yerleştirilmiş. Buna göre tel parçasına etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Şurası artı eksi. Akımımız ne yapacak? Buradan geliyor. Şu şekilde geçiyor ve eski eksi uca dönüyor. Şimdi buna etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü bil sin alfa. Alfa da burada nedir arkadaşlar? 53 derece. Şimdi verilenleri yazalım. B'miz 10 Tesla, akımımız 2 amper, uzunluk da 0,5 metre, sinüs 53'te arkadaşlar 0,8. Buradan 20, 10, 8 Newton'luk bir kuvvet olacaktır. Elektrik alanın artı Z yönünde E olduğu bir bölgede artı Q yükü artı X yönünde V hızıyla hızlanıyor. Buna göre Q yükünün sapmadan yoluna devam edebilmesi için manyetik alanın yönünün ne olması lazım? Şimdi arkadaşlar 3 boyutlu uzayı 2 boyuta bakın şöyle çevireceğim. Bakın Z yönünü şöyle aşağı yön, X yönünü şöyle alayım. Y'yi de arkadaşlar dışarı yön alayım. Şimdi Z yönünde olan nedir arkadaşlar? Elektrik alan. Peki X yönünde olan nedir arkadaşlar? Parçacığın hızı. Peki bu şuna da benzemiyor mu? Bakın bir paralel levha oluşturduğumuzu düşünelim. Şurası artı yük olsun. Şurası da eksi yük olsun. Zaten elektrik alanda aşağı doğru değil mi? Şimdi yüklü parçacığımız da burada V hızıyla giriyor. Yüklü parçacığa etki eden aşağı doğru elektriksel kuvvet yok mu arkadaşlar? QE. O zaman bu sapmadan gidebilmesi için yukarı doğru da bir manyetik kuvvet olmalı. QVB. O zaman sağ el kuralına göre manyetik alanın yönünü tespit etmek isteyeceğiz. Bakın hız böyle. Avuç içimiz yukarı doğru bakması için bakın o zaman burada manyetik alanımız ne tarafa doğru olmalıdır? İçe doğru olmalıdır. Manyetik alanımız içe doğruysa bakın Y'yi dışa doğru aldık. O zaman manyetik alanın yönü eksi Y yönünde olmak zorundadır. Düzgün B manyetik alanı içerisinde nötr iletken KL ve MN çubukları var. V hızlarıyla bu manyetik alan ortamında çekiliyor. KL, MN uçlarındaki yük işaretleri soruluyor arkadaşlar. Şimdi sağ el kuralımızla nasıl yapacağız bunu?
Dört parmağımız manyetik alanı gösterecek, baş parmağımız hızı gösterecek. Avucumuzun içi artı yükü, avucumuzun dış yüzeyi de eksi yükü gösterecek. Bakın hız bu tarafa doğru, aşağı doğru. Şöyle döndürmek istiyorum. Bakın hız buraya doğru, manyetik alan içeri doğru. Bakın avuç için bu tarafa doğru bakıyor. Demek ki arkadaşlar şurası artı, burası eksi olacak. Şuraya baktığınızda bakın dört parmak manyetik alanda içeri doğru, baş parmak hız. Avucumun içi bakın şu tarafa bakıyor artı yük, dış tarafı da buraya bakıyor. Böylece K ucu eksi, L ucu artı, M ucu eksi, N ucu artı olması lazım. Bu da arkadaşlar D şıkkında var. İletken bir tel çerçevenin içerisinde bulunduğu manyetik alanın zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre çerçevede oluşan akımın zamana bağlı grafiği nasıldır? Yani indüksiyon akımını soruyor arkadaşlar. İndüksiyon akımının oluşması için ilk önce indüksiyon EMK'sına bakmamız lazım. İndüksiyon EMK'sı da zaman içerisindeki neydi? Akı değişimi. Bakın peki akı değişimi neye bağlı? Manyetik alana ve çerçevenin alanına bağlı. O zaman manyetik alanın değişimi otomatikman akı değişimi gibi düşünürsek arkadaşlar, şimdi bunun zamana göre eğimi ne olacaktır? Pozitiftir. Ama başındaki eksiden dolayı buna ne yapmamız lazım? Negatif dememiz lazım. Eğim de 2 bölü 1'den 2. O zaman eksi 2 diyebiliriz bakın buna. Şurada olduğu gibi. Bakın eksi 2. Şimdi buranın eğimi normalde negatiftir. Ama eksiden dolayı pozitif olacak. Burası da 1'dir. Pozitif 1. Bakın şurayı 1 alabiliriz. Peki burada bir değişim var mı? Yok. Bununki de 0. Bakın 0. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Manyetik alanın içerisinde O noktası çevresinde omega açısal hızıyla dönen bir iletken çubuğumuz var. Bu çubuğun O ve M noktaları arasındaki EMK'sı 2 volt ise K ve R uçları arasındaki indüksiyon EMK'mız kaçtır? Bu soruluyor arkadaşlar. Şimdi indüksiyon EMK'sı formülümüz şuydu. Dönen cisimler için B omega bölü 2 çarpı L kare. Şimdi çubuk dönüyorsa her bir noktasının açısal hızı, ortamın manyetik alanı ve bunların hepsi sabit. O zaman EMK O noktasına göre uzaklığın karesiyle doğru orantılı. Şimdi bunun uzaklığı bir birim olduğuna göre bu bir birimin karesine ne demiş arkadaşlar? 2 volt. O zaman K noktasına göre baktığınız zaman 3 birimin karesi 9V olması lazım. Ama bir birime 2 demişsek 9 birime 18 volt dememiz lazım.
Bakın 1'in karesi 2 volt. Yani şuna 2 volt demişsek 3'ün karesi 9 L kareye 18 volt dememiz lazım. Bakın O noktasına göre bu ters yönde dönüyor. Burası da 2'nin karesi 4V. Tabii ki onun da 2 katını almamız lazım. 8V. Yani 4 L kareye ne dememiz lazım? 8 volt dememiz lazım. Şimdi yük işaretlerine bakarsak arkadaşlar. Şimdi 4 parmağımız içe doğru. Baş parmağımız avuç içi, bakın şurası artı, burası eksi. Bakın böyle dönüyor ya. Baş parmağımız şurada. Hız böyle. Avuç içimiz bakın bu tarafı bakıyor. Yani burası artı, burası eksi. Yani şöyle bir pil gibi düşünürsek arkadaşlar. Şurası O noktası, şurası R noktası, burası K noktası. Burası 18 volt. Burası kaç olmalıdır? 8 volt. O zaman aradaki fark ne yapacaktır? 10 volt yapacaktır. Bobin ve reostadan oluşan şekildeki devrede akımın zamana bağlı grafiği bu şekildedir. Buna göre hangi aralıklarda öz indüksiyon EMK'sı oluşur? Arkadaşlar öz indüksiyon EMK'sı yani öz indüksiyon akımının oluşumu devrede akım değişimi sonucunda ortaya çıkar. Bakın birinci bölgede akım artıyor. Yani akım artıyorsa buna ters yönde bir öz indüksiyon akımı, dolayısıyla EMK'sı ortaya çıkması lazım. Ama burada bakın ikinci bölgede akım değişmiyor arkadaşlar. O zaman burada bir öz indüksiyon EMK'sı ve akım oluşmamalı. Bakın üçüncü bölgede akım azalıyorsa aynı yönde öz indüksiyon akımı oluşuyordu. Dolayısıyla indüksiyon EMK'sı üçüncü bölgede de oluşmalıdır. Düzgün manyetik alanın olduğu bölgede K, L, M halkaları üçgen şeklinde, çember şeklindeki halkalar V büyüklüğündeki hızla manyetik alan içerisinde hareket ettiriliyor. Buna göre tellerde oluşan indüksiyon akımlarının yönleri hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar şu üçgen çerçeve içeri doğru girdiğinde manyetik akı ne olacaktır burada? Artacak. Peki manyetik akı artıyorsa Lenz kanununa göre buna ters yönde yani içe doğru bir B indüksiyon olmalı. Şimdi sağ el kuralına göre manyetik alan eğer içe doğruysa dört parmağı bakın manyetik akımın yönünü oluşturacak. Ve bir burada da akımın yönü şu şekilde olduğu için doğru verilmiş olacak. Şimdi halkamız içeri doğru girerken arkadaşlar yine akı artıyor. İçeri doğru ne olacaktır? B indüksiyon. Baş parmak içeri doğruysa dört parmakta akım yönü bakın şu şekilde olacaktır. Bu da doğru verilmiş. Burada ise halka dışarı çıkıyor. Yani akı azalıyor.
Akı azalırsa aynı yönde B indüksiyon olmalı. Bakalım bu da dışarı doğruysa arkadaşlar 4 parmağı akım yönünü gösterecek. Bakınız akım yönü böyle, verilen yön doğrudur. Hepsi doğru tanımlanmıştır. Evet. Şimdi büyüklüğü 20 Tesla olan manyetik alan içerisinde 10 santimetre uzunluğunda bir tel çubuk 10 metre bölü saniye hızla çekiliyor. Direncin üzerinden geçen akım şiddeti ve yönünü bulmamız isteniyor. Şimdi sağ el kuralına göre 4 parmak ne tarafa doğru arkadaşlar? Yukarı doğru. Baş parmağım hız. Avuç için bakın şu tarafa bakacak. O zaman akımım hangi yönde olacaktır? Bu yönde olacaktır. Peki EMK'mızı bulalım. İndüksiyon EMK'sı bölü direnç. Burada indüksiyon EMK'sı ne olacaktır? BVL bölü direnç. Peki manyetik alanım ne? 20 Tesla. Hızım ne? 10. Telin uzunluğu 10 santim. Onu metreye çeviriyoruz. 0, 1. R direncimiz de 5 ohm. Buradan da kaç çıkacaktır? 20 bölü 5'ten 4 amper olacaktır. İki yönünde akım şiddetimiz de 4 amper, D seçeneği. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar. Şekildeki bobin karşısına kesit alanları birbirine bakacak şekilde bir çembersel tel halka konuluyor. S anahtarı kapatılırsa hangileri doğru olur diye sormuş. Şimdi R direncinden geçen öz indüksiyon akımı iki yönünde öz indüksiyon akımı geçer diyor. Şimdi arkadaşlar anahtarı kapattığımda yukarı doğru bir devre akımı söz konusu. Yani sağa doğru bir devre akımı var. Akım artış gösteriyorsa öz indüksiyon akımı buna ters yönde bir tepki vermesi lazım. O zaman bu doğru. Peki sonra öz indüksiyon akımı oluşuyor ve bitiyor. Devrede akım devam ediyor. Şimdi akım ne tarafa doğru? Yukarı doğru arkadaşlar. Şimdi dört parmağımla bobini kavradığım zaman bu tarafa doğru bir manyetik alan var. Evet. Yani bu manyetik alan burada da bu tarafa doğru. Peki bu akım anahtarı kapattığımda arttığına göre bu manyetik alan bir artış göstermiyor mu? Evet. Manyetik alan artıyorsa akı artıyor demektir. O zaman burada ters yönde bir B indüksiyon olması lazım. Peki buradaki B indüksiyon sağa doğruysa dört parmağımla halka bakın şöyle dönmesi lazım. Yani 3 yönünde bir akım geçişi olması lazım. O zaman çembersel telde 4 yönünde indüksiyon akımı diyor. Yanlış. 3 yönünde olması gerekir. R direncinden bir yönünde öz indüksiyon akımı geçiyor diyor. Hayır. Burada 2 yönünde demiştik. O zaman yalnız 1 olmalıdır arkadaşlar.
Şimdi üzerinden I akımı geçen sabit bir tel var şu. Bu telden de bakın O noktasında bir yönünde, iki yönünde, üç yönünde, dört yönünde hareket ettirirken ok yönünde indüksiyon akımının geçtiği an hangi noktalar arası ya da 1, 2, 3, 4'ten hangisinde bu durum oluşur? Şimdi arkadaşlar bakın akım bu şekilde geçiyorsa halka uzaklaşıyorken ne oluyor? Şimdi bu akımın bu halka üzerindeki manyetik alanını bulalım. Baş parmağım bakın noktaya baktım. Bakın yukarı doğru bir manyetik alan var. Tamam. Şimdi arkadaşlar K'ya doğru gittiği zaman uzaklık artıyor mu? Artıyor. Manyetik alan azalıyor mu? Evet azalıyor. Peki manyetik alan azalınca aynı yönde B indüksiyon oluşmuyor muydu? Evet. O zaman 4 baş parmağım yukarı doğruysa 4 parmağım şu yönde bir indüksiyon akımına işaret eder. Bu istediğim bir durum değil. O zaman bir yönünde çekmek bakın şöyle bir indüksiyon akımı oluşturur. O zaman bir doğru değil. 2'de ve 4'te zaten uzaklaşmadığı için halkadan ya da yaklaşmadığı için indüksiyon akımının olması mümkün değil. O zaman 3 yönünde bakın bu durumu sağlayacağız. Ne oluyor 3 yönünde? Buradan buraya çekilirken dışa doğru manyetik alanımız şu. Buraya geldiği zaman arkadaşlar artış gösteriyor. Eğer artıyorsa yaklaştırdığımız zaman ters yönde bir B indüksiyon olmalı. Manyetik alanımız içeri doğruysa bakın 4 parmağımızla akım şu yönde dönmeli. Yani istediğimiz yön. O yüzden cevap yalnız 3 yönünde hareket ederken istediğimiz indüksiyon akımı oluşur.